Merhaba arkadaşlar, Burcam TV'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte balon oyunu oynuyoruz. Ee, burada arkadaşlarımız var. Ee, burada da balonlarımız var. Ee, bir kişi buraya oturacak. Arkada da İrem var. İrem de e, mesela buraya oturup şuradan bir balon isteyeceğiz.
Merhaba.
Bu balonu aldıktan sonra İrem bizim
Ben çok
Şey sulu çıkar sulu çıkmasın diye sulu çıkmasın diye yerde şöyle şöyle bismillah İlk elim.
kafamıza patlatacak. Su çıkarsa ıslanacağız. Hava çıkarsa hiçbir şey olmayacak. İsterseniz başlayalım. Ee, Arkadaşlar ilk benle başlıyoruz.
Gel.
Ver bakayım elini.
Allah bana çıkmasın.
Şuradan hayır onu istemiyorum.
Bana da çıkmasın.
Şuradan siyah istiyorum.
Bismillah.
Tamam niye ben?
Buradan siyah istiyorum.
Amin.
Ya.
Dur, dur çok korkuyorum. Dur, dur.
Ya niye korkuyorsun?
Dur.
Kulakları
Tam
Biraz yukarı.
tıkayın.
üstünde, tam üstünde. Aa, çok güzel oldu, çekil.
Soğuk su değil değil mi?
Sıra elimde.
Arkadaşlar dondum sıra
Çok güzel
Bana su geldi
elimdeydi.
patlar.
ya. Benim de kokuma.
Hangi balonu istiyorsun? Hangi balonu istiyorsun?
Ben şöyle
Ha nereden istiyorsun?
Ee, altın sarısı olsun bari güzel olur.
Al.
Elis sen tutar mısın ben
Tamam al al.
Aa ben kapatıyorum.
yapamam.
Aa.
Çok.
Bir.
Dur dur geç.
O da mı suylu?
Gel.
Tamam.
Gel sıra sende.
Mira hangisini istiyorsun?
Ben buradan lol bebek istiyorum.
Lol bebek.
Ay lol lol.
Oo, tamam.
Kapı kaçırdım.
Bir.
Değil mi?
Aa anlaşılıyor bu.
Hadi patlatamadı.
Bir saniye su soğuk mu?
Oo, su çok mu?
Şimdi Tuğçe geliyor. Tuğçe gel.
Aa.
Tuğçe gözlüklerini çıkar ıslanmış
Doğru.
Tuğçe gözlüğünü çıkar.
olabilir.
Otur buraya. Hangi balonu istiyorsun? Hangi balonu istiyorsun?
İstediğin bir balon seç.
Bilmiyorum.
Tamam ben.
Bekle şu.
Dur, istediğini seçeceksin şimdi.
Mavi istiyor musun?
Ee,
Hadi.
Hangisi?
Hadi çabuk.
şu.
Tamam, bunu istiyorsun.
Şunu.
Dön arkana, dön.
Hadi Hadi bunu
Dön oraya dön. Allah, çokmuş bunda dön.
Ay yapma yapma.
Ya dön. Çıkmadı.
Ay çok korkuyor.
Kayra gel.
Tuğçe gözün.
Ben de
Götüm ıslandı.
Bak kızların elinde de var.
İstediğin seç bir saattir tutuyorlar çünkü.
Kahin böyle güm güm atıyor.
Burada da var.
Ver bakalım.
Tamam Elif'in elindeki gel bakalım.
Lan
Allah.
Ya bana neden su çıkıyor?
Fat, Fatma gel. Hadi hangisini istiyorsun?
İstediğini seç. İstediğini seç bak ben buradayım.
Benim de var. Yok senin elinde yok.
Bak Elif Su da var elinde bari.
Şu. Ben bunu seçiyorum.
Mavi. Dön arkana.
Mavili.
Tamam. Bir.
Mor.
Aa, Yüzüm ıslandı.
Lan da.
Çok eğlenceli oldu ama ya.
Eymen gel. Hangi balonu istiyorsun?
Güm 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 atıyor orada.
Şu sarı.
Sarı tamam.
Sarı.
Ver bana İrem.
Allah'ım.
Tamam Eze.
Oo bunda da çokmuş.
Oo.
Hayır. Hayır çıkmadı.
Oley!
Tamam şimdi sıra
Ve Asrın.
Benim olur mu?
Evet ama onu kullanacağız.
Aslı gel. Hayır. Hayır.
Ece sen seç.
Gel.
Tamam şimdi Aslı'na ben Aslı sana ben seçeceğim. Bak çok güzel bir şey seçeceğim.
Çok güzel.
Çocuklar oynamıyor.
Bir, iki.
Hadi.
Mehmet abi oynayacaksın.
Yine ama ben ıslanmadım.
Dedim sana çok
Tamam.
Hadi onu da çağır.
güzel patlatırım.
İki tane bu.
Ece bir tane var daha.
Bayağı çokmuş ben Bir tane daha
Ne?
Çağır onu da.
var.
Oynayacak.
Olsun o var elindeki var bak.
Üç tane var.
Tamam Mehmet Fatih gel.
Mehmet Fatih seçelim.
Yok yok oynamıyor.
Gel buraya.
Yok.
Ya susuz da çıkabilir.
Ya Mehmet Fatih çok güzeldi. Bak şunlar ıslandı.
Tamam istemiyorum.
İstediğin birisini mi seç?
Hı hı, istediğin birini seçeceksin.
Ee,
Mira'yı seç.
Ben de oturayım dur.
Lütfen beni seçme.
Mira'yı seç.
Ben yaşasın.
Ve sonra seni seçerim belki.
Başka? Ece. Beni seçmeyin.
Ver bakalım.
Çok korkuyorum.
Ece tutar mısın?
Tamam iki.
Sizden çok korkuyorum.
Ben bunu çıkmadım.
Ben
Ben zaten biraz daha Ben de.
Şimdi seçeceksin. Şimdi kim seçecek Mira?
Bu kaldı.
Şimdi Ece otur.
Şimdi seç.
Ece. Beni seçme istemiyorum.
Ece otur.
Gel bakalım.
Mira gel.
Ay kim biri tutabilir mi?
Ben tutabilir miyim?
Tamam.
Hayır.
Tamam. Özür dilerim abla.
Oo.
Evet çok ıslandım ya.
Bir sanki ıslan.
Tamam ya.
Son bir tane. Hayır. Minik çıktı.
Çok komik.
Hayır bir tane daha oynayacağım.
Hayır bir tane daha şey seçeceksin. Onu da bunu patlatacağız.
Ay tamam.
Çünkü ben ıslandım.
Arkadaşlar son bir tane kaldı ve ben sırılsıklam oldum.
Gel Kayra otur hadi. Yapabilecek mi?
Hadi bakalım Kayra. Bir, iki.
Umarım patlar. Dur bir dakika.
Umarım.
Ha.
Bir, iki.
Patlamıyor lan bu.
Aha. Bekle dur.
Patlamıyor.
Ay kaldım gerek yok. Bunun için mutluyum.
Patlamaz ki. Patlamıyor bu.
Ya ben çok ıslandım.
Kayra şanssız gününde.
Arkadaşlar,
Hepinizi kazandım.
Ey ben ıslanmadım.
arkadaşlar videomuz bu kadardı.
Evet hepiniz, ben hepiniz.
Bence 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 eğlenceli bir video oldu.
Hepinize görüşürüz zannettim.
Ee, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz aşağıdan like atmayı unutmayın. Ve hala mı abone değilsiniz? Aşağıdan abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Bay bay. Bay bay.